Şey, ya, ablamgile ne zaman gideceğiz? Bırak.
Çekiyor musun?
Serkan lütfen rahat.
Ben gideyim. Gidelim hadi. Gel gel resmi çek. Bak bak bak.
Bunun pili şeyi uzamaz mı? Kablosu.
Öyle birden denilmez, çekemiyorsun.
Çekemiyor. Onu sileceksin değil mi?
Bir bana bakın. Bana bir bak.
Değil misin?
Bana bir ver hele onu.
Sen niye kara gözüküyorsun?
Benim aslım kara.
Kara gözüküyor.
Kara gelinim ben, kara.
Anne ya bunun ipi uzamaz mı?
Yok oğlum, nereye sokar mısın?
Çiçeğe bakayım.
Bana bakar mısın?
Geçti çiçek.
Bir dakika hele ver.
Ah. Ayağıma dolaştırdım. Ama bana verdi abi. Sen verdi ya.
Gerek mi? Bir dakika.
Bana verdi abi. Abi bana verdi ya.
Beni çekmeden. Kimi çekiyorsun?
Yüzüne mi süreceksin onu? Dur dur.
Abi bana
Şuraya yakın çekim al. Yakın çekime getireyim. Bak nasıl alınıyor göstereyim.
Eğer ben bu oğlanı dövmezsem. Hayır, burada bir şey söyleyemiyorum. Bu benim oturma odam, tanıştırayım. Bu Ebru'nun yaptığı resim.
Yakından alalım.
Yakından alıyorum. Ebru bunu eliyle kara kalem çalışması olarak yaptı.
Abi bana verdi sanki.
İşte ödül aldı bu resimde. Anneler Günü hediyesi. Bak burada tarihi var.
Al Serkan.
Bu benim el işi çalışmam. Ama ben vallahi ben yaptım.
Ee?
Bizim ev marifetlerle doludur. <laughs>
Abi sen verdi ya.
Sesi mesi kısılmıyor değil mi bunun?
Bunu biraz öteye götürün Ebru. Gördünüz mü? Bu benim çalışmam. Lütfen çabuk ve seyrdeki çalışmamı getirir misin? <laughs> Bak bunlar benim yaptığım nazar ağaçları. Murat gülme lütfen. <laughs>
Annem seyreder zaten.
Abi sana verdi.
İşte o da zaten ablam için çekiyorum.
Burada kim var?
Çok ürkütücü oluyor ama
Bunu
O Serkan Antep abisi.
bu benim oturma odam. Ebru lütfen bunu nasıl yaptıysan geri düzene getirir misin?
ver.
Ne? Ver.
Hayır, şuraya bir şeye basmıştım.
Şimdi yakına git.
Şuradan.
Nerede?
Şuradan.
Anne ama, ama abi sağ verdi.
Murat. Şunu bir düzene koyar mısın ablacığım? Net değilse Ebru. Çok. Tamam mı? Şu yazıyı okuyacağım ablama da. Dört şey geri gelmez. Söylenen söz, atılan ok, geçen zaman, kaçan fırsatlar abla, ne fırsatlar kaçırdık.
Okuma yazması herhalde.
<laughs> İsmail beni almazdan önce tabii. Şimdi demiyorum.
Yok ne çekmiyor?
Orayı iyice çeksene ya.
Bizim manken hazırlandı, gidiyor kız tavlamaya.
Değil mi?
Ha?
İsmail lütfen el işi çalışmamı geç çekeceğim. El işi çalışmam tabii abla İsmail değil.
Dur olmaz çekmeyeceğim, bari şey de alayım.
Bunu annenle baban yapmış.
Şu bizim otomatiği de alayım. Mermileri mermileri de alayım. Belki yarar.
Şurayı iyice çeksene ya.
Cephaneli.
Bak bu güzelliği.
Sen gördün mü?
Yok.
Ben benim.
Bak şu şirinliğe. Lütfen çekilir misin? Şu el işi çalışmamı göstereceğim.
Bunun kablosu uzamaz mı?
Ne kadar görgüsüz oldum kız. İyi ki bizde kamera yok.
Anne daha gidebilirsin ha.
Ay nereye gitti?
Anne gidebilirsin hadi.
Şurayı iyice çek.
Git anne.
Hı? Bak.
Şurayı iyice çek.
Bu benim kara kızım. Şimdi saçlar böyle değil tabii kıvırcık.
Bu ilk kere. Geç.
Kurşun etti mi sana der.
Nasıl görünüyor?
Güzel.
Güzel mi?
İster misin?
Hele şuraya bakayım.
Dürbün de var ha.
Çekiyor musun?
Aha.
Bu özel yapım falan mı?
Yapma ateş eder.
Dolu mu?
Yapma.
Yok boş. Tut hele bakayım.
Böyle bir şak şuk yap.
Şey şunu çıkar da kablosunu rahatlıkla çekeyim.
Yok o zaman da.